Alo.
Alo yurttaşçım.
Evet.
Ha, şimdi evladım e, ben burada e, sorumlu müdürüm. Burada bakıyorum, ben iki bin beş yılı bilançomuzu çıkarıyorum. Kaç kişi gelmedi, kaç kişi devamsızlık yapıyor. Öğrencilerimizin durumu. Neden gelmiyorsun Yurttaş Bey?
Aa, geçen hafta ben hastaydım.
Ha, iki hafta oldu ya evladım.
Tam ge- ge- geçen hafta gelmedim. Bir gün önce de e, bir, üç kez devamsızlık yaptım.
Ha, sen şimdi birinci kurdasın değil mi canım?
Evet.
Şimdi nereye kadar geldiniz derste? Çünkü sınıf ilerliyor. Siz geri kalmayın istiyoruz.
Hayır, ben yine takip ediyorum. Biz şeylere, e, şeylere geldik. Have to'lara, has to'lara geldik.
Have to, has to'lara geldin. E çok güzel. Yani ne diyoruz burada? Gelmelisin derken ne yapıyorsun? Ben sana ne diyorum yani?
E, geliyorum zaten ben.
Yani you have to. Söyle bakalım.
Aha. E, you, you have to go.
You have to come evladım. Ben sana go dersem gel, yine kır demiş olurum. What time is it? Şimdi eskilere dönelim.
Uh, what time is it? Uh,
Ha canım. Bak gelmeyince böyle.
twenty, e, e, twenty two e, past.
Oho evladım. Ne oldu? Ya bir turistle karşılaştın. Şimdi diyelim ki ben bir turistim. How can I go to Sultanahmet? Hello. How can I go to Sultanahmet?
E,
Straight away'ler var biliyorsun yavrucuğum.
ya şimdi o kadar şey değilim ki ya. Hızlı. Hmm. Ya Sultanahmet'e nasıl gidebilirim diyor.
Evet.
Ee,
Sen ne diyorsun? Genç bir kız bu.
e, e, sen diye başlayacağım.
Devam et. Güzel, devam edelim, onu düzeltiriz.
You
Miss.
e, evet.
Değil mi? Miss diyorduk. Genç bir evli olmayan bayan olduğunda Miss.
Miss e,
Hello, my name is Jennifer.
e, Miss e, Miss Jennifer
Yes, I am.
e, e, otobüse bin
What are you talking about? What are you talking about? Don't do that. Don't do that. Please, don't do that.
e,
Don't do it. Please.
To
Love of God, please.
Ne diyeceğim ki ya?
My brother, please. Don't do it. Ringle ringle boing dersem ne yapacaksın? Real ringle boing. Burada da ne diyor genç kızımız?
O, onu bilmiyorum vallahi o kelimeyi.
Bak buralara gelmiş. Has to'lara geldiyseniz bunu da biliyor olman lazım yurttaşçım. Ringles ringle boing, wriggles wriggle boing, right. Değil mi canım?
Evet.
Tamam o zaman sen bu ringle boing'lere çalışıyorsun, tamam mı yurttaşçım? Ve bu hafta mutlaka bekliyoruz. Aman evladım, bu kadar para yatırdın buraya, gelmemezlik yapma canım. Tamam mı canım?
Tamam.
Ailene yazıktır, günahtır, bu kadar ödeme yapıyorsun. Değil mi? What's the wrong with you demek istiyorum yurttaşçım. What's the wrong with you? Haksız mıyım?
Haklısınız.
Ya, how old are you?
Ee, e, I am twenty
Heh.
two years old.
Ha, very good.
Ya,
I like it now. Very good.
ya hocam bu şeyleri, bazı klasik kullandığımız şeyler var işte, havada arıyor falan filan.
Heh.
Siz biraz kalıbın dışına çıkınca
Kabuğun dışına çıkınca, evladım İngilizce bu kabuklu bir dildir.
ya, yani toparlayamadım yani.
Et, ama yani o kabukları kırmamız, e, biliyorsun onları öğrenmemiz, turistlerle daha güzel anlaşabilmemiz lazım.
Evet. Ben sadece o, o testteki nereye have gelecek, nereye has gelecek, nereye don't gelecek.
Bak.
Onlarda bir sorun yoktu ama pratikte öyle.
Has to ringle boing. Değil mi canım?
Evet.
Has to ringle boing, ringle, have to neresi ringle boing.
Bu Ringer Boeing ne demek ben?
Ringle boing yani bunu yapmalıydın sen eskiden, geçmiş zaman. Yani Boeing yapmadığın için ne oluyor? Biliyorsun tarihimizde bir Boeing yedi yüz kırk yedi hikayesi var İngiliz tarihinde. Savaş zamanı düşmüş. Oradan yapılması muteber şeyin yapılmaması da olayında Boeing diyorlar. Yani o Airbus Boeing yedi yüz kırk yedi Boeing'in düşmesiyle alakalı bir şey yapmışlar.
Ha.
İngiliz dil ailesinden Saint Germain <laughs> kare kökünden. <laughs> Evladım sana şaka yapıyoruz. Radyo N yüz bir'desin.
Radyon yüz bir mi?
Evet.
Hadi canım, olamaz.
Hadi gerçekten öyle.
İnanmıyorum ya.
Gerçekten. <laughs>
Hayır hayır hayır. Abi, tam hocamın sesine benziyor. Olmaz ki yani.
Sahi mi?
O zaman hocam şaka yapıyor yani.
Yok yok, İngilizce öğretmenlerinin sesi hep böyledir. <laughs>
Allah Allah. Yani radyo değil bu ya.
Ya radyo?
Radyo değil abi, bu kadar olmaz yani. Radyo olamaz.
Niye?
Ee, Duygu hocam siz misiniz ya? Öyle mi diyeyim daha?
<laughs> Duygusal bir D J olduğum gerçek Yurttaş. Tamam tamam sen hadi eyvallah.
Tamam eyvallah.
<laughs> Hadi bay bay.